Küçük bir zeyl. Kadîr-i Alîm ve Sâni-i Hakîm, kanuniyet şeklinde âdâtının gösterdiği nizam ve intizamla kudretini ve hikmetini ve hiçbir tesadüf işine karışmadığını izhar ettiği gibi, şüzûzât-ı kanuniye ile, âdetinin harikalarıyla, tegayyürât-ı sûriye ile ve teşahhusatın ihtilâfatıyla, zuhur ve nüzûl zamanının tebeddülüyle meşiyetini, iradetini, fâil-i muhtar olduğunu ve ihtiyarını ve hiçbir kayıt altında olmadığını izhar edip, yeknesak perdesini yırtarak ve her şey, her anda, her şeyinde, her şeyinde ona muhtaç ve rububiyetine münkad olduğunu ilham etmekle gafleti dağıtıp, ins ve cinnin nazarlarını esbabdan müsebbibül esbaba çevirir. Kur'an'ın beyanatı şu esasa bakıyor. Mesela ekser yerlerde bir kısmı meyvedar ağaçlar bir sene meyve verir, yani rahmet hazinesinden ellerine verilir. O da verir. Öbür sene bütün esbab-ı zahiriye hazırken meyveyi alıp vermiyor. Hem mesela sair umuru lazımeye muhalif olarak yağmurun evkat-ı nüzulü o kadar mütehavvildir ki mugayyabat hamsede dahil olmuştur. Çünkü vücutta en mühim mevki hayat ve rahmetindir. Yağmur ise menşe-i hayat ve mahzen-i rahmet olduğu için elbette o ab-ı hayat, o mai rahmet, gaflet veren ve hicap olan yeknesak kaidesine girmeyecek. Belki doğrudan doğruya Cenab-ı Mün'im-i Muhyi ve Rahman ve Rahim olan Zat-ı Zülcelal perdesiz elinde tutacak, ta her vakit dua ve şükür kapılarını açık bırakacak. Hem mesela rızık vermek ve muayyen bir sima vermek, birer ihsan-ı mahsus eseri gibi ummadığı tarzda olması ne kadar güzel bir surette meşiyet ve ihtiyar Rabbaniye'yi gösteriyor. Daha tasrif-i hava ve tesyir-i sahab gibi şuunat-ı ilahiyeyi bunlara kıyas et.